Sayın Rövanş izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı objektif içeriğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda ünlü duayen, tribünlerin aranan yüzü, deplasman tribünlerinin hüzünlü arkadaşı diyeyim, <laughs> Burak Yılmaz'la beraber iki birlik Galatasaray Beşiktaş derbisini konuşacağız, muhabbetimizi yapacağız. Hocama hal hatır sormadan önce, bugün yirmi dokuz Ekim, Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümü. Buradan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve rahmetle anıyoruz. Bize bıraktığı, bize bıraktığı bu müthiş, muazzam mirası yüz birinci yaşına kadar getirdik.
Evet.
İnşallah biz Türk gençleri olarak bunu ilelebet devam ettiririz. Kalbinde, zihninde Cumhuriyeti yaşatan tüm vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Hocam nasılsın?
Hocam e, sen yeterince güzel bir iş yaptın. Ben de lafı uzatmamak adına sana aynen katılıyorum.
Hı hı.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Nice yüz bir yıl daha görmek ümidiyle daha ileri seviyede inşallah.
Hı hı. Cumhuriyetimizi e, kutladık. Buradan herkesin Cumhuriyetini de kutlayarak. Hocam keyiflerin nasıl? Deplasman tribündeydin.
İyi, hocam iyiyiz, sıkıntı yok. Ee, dün maçlara gittik geldik.
Hı hı.
Tribünde bazı olaylar oldu. Yani.
Şimdi farkındaysanız, farkındaysanız bir gerginlik. Burak Yılmaz'da bir gerginlik. Biz burada ben beş tane beş sıfır bak beş sıfır.
Ya çünkü şöyle bir durum var. Ben bugün burada Özgür kardeşimi bekliyordum yanımda olmasını. Bir baktım yokmuş. Ben maçı dün sahada izleyemedim yani. İz, yani sahadaydım ama yani pozisyon tekrarlarının çoğunu göremedim. Maçın tamamını televizyon gözüyle izleyemedim yani.
Hı hı.
Sahadan biz en uzak tribünden bağırıp çağırıp görmedik yani çoğu şeyi belki de yani.
Evet, evet hocam.
Şimdi ben yine burada gördüğüm kadarını savunacağım. Bakabildiğim kadarını savunacağım ama Özgür hocamız burada olsa çok daha iyi olurdu ama bu arkadaş bir katakulli yapmış.
Hı hı.
Aklınca beş sıfırın rövanşını, intikamını almak için buraya şey yapmış.
Öyle bir şey asla yok.
Burada kağıtlar mağatlar var yani.
Öyle bir şey asla yok. Öyle bir şey asla yok.
Bak bak.
Öyle bir şey asla yok.
Kağıtlar mağatlar var burada yani.
Şimdi Özgür hocam dedi.
Şimdi herkes biliyor ki beş sıfırın galibi, yani beş sıfırın intikamı iki bir olamaz, yakından geçemez.
Öyle bir şey asla yok. Öyle bir şey yok.
doksan dörtte iki bir yakaladığımız şu maçta bile son bir dakika titreye titreye maçı bitirdiler. Bir dakika lan, bir dakika yani.
Şimdi e, burada beş sıfırlık intikamı kutlama durumunda değilim. Sadece Galatasaray bir derbi kazanmıştır.
Niye değilsin? Denk gelmiyor çünkü, öyle değil mi yani? Öyle bir denk değildir değil mi yani?
Bir derbi kazanmıştır. Bir derbi kazanmıştır ve bu derbinin kutlaması olarak beş sıfırın tabii ki karşılığı değildir.
Niye cevap vermiyorsun bana? Bana niye cevap vermiyorsun ya?
beş sıfır çok önemli bir skordur.
Ağır bir hizmettir.
Ben de burada beş sıfır ben de
Sonunda kupa aldırır. on milyon euro yıllık maaş verdiğin topçuyu madalya almaya çıkartmaz yani.
ben de şunu söylüyorum. beş sıfır kaybettiğimiz maçta ben burada ne bir gerginlik ne bir şey. Hocam burada bana çiçek verdi. Münasebetsiz hediyeler <laughs> verdi. Ben güzel bir şekilde güzel bir şekilde bunu kutladım.
Aa!
Şimdi bu Özgür Deniz'le alakalı konuşurken arkaya misafirlerimiz geldi.
Evet.
Burak hocamın
Özgür hocamın ismini duyanlar <laughs> toplandı stüdyoya.
<laughs> Burak hocamın değerli kuzeni.
Evet.
Bir de e, tribünden arkadaşı diyebiliriz.
Evet, tribünden, üniversiteden arkadaşım.
Hocam bu ilk değil mi? Hiç ben böyle konuklu bir şey hatırlamıyorum.
Deplasmana gelmiyordu. Yok, yok.
Konuk da hani yoktu yani.
En baba şey oldu, PlayStation'dayken biz yanında bekliyorduk. Oynuyoruz orada.
Bir o vardı, başka yok.
O vardı yani.
Şimdi hocam Özgür Deniz dedi. Özgür Deniz'le alakalı şunu söyleyeyim. Hocam ben ofise geldim.
Tamam.
Ofise geldim, şu kapının önünde dururken bir anda bir paket.
Yani üzerinde de alıcıyı, alıcı Özgür Deniz yazılı bir paket var.
Alıcı Özgür Deniz.
Böyle göstereyim. Nereden ne ödüğü belirsiz, kimden geldiğini bilmiyorum. Üzerinde de böyle bir not bırakılmış. Kötü bir dizaynda gönderilen şeyde bir not var. Ben şimdi açmadım hocam, ayıp olmasın diye.
Kimin gönderdiği belli mi?
Ya kimin gönderdiği de belli değil. Alıcı Özgür Deniz yazıyor. Bırakmışlar kapıya. Bunun da yazısını okumak istiyorum. Yani Özgür hocama gelmiş. Ee, sevgili Özgür.
Arkaya bizi koyarsın burada.
Geçen hafta Yunus Akgün ile ilgili bizleri öğrencilik yıllarımıza döndüren ve sanki hukuk fakültesinde eğitim alıyormuşuz gibi hissettiren videonu izledik.
Hocam derbiye bir girmeyelim.
Hı hı.
Ondan önce bir konu var. Beşiktaşlıların da gündemde tuttuğu bir konu. Burada Yunus Akgün isimli Galatasaraylı futbolcunun yaptığı yanlış bir hareket var. Bu yanlış hareketinde Futbol Disiplin Kurulu talimatlarına göre cezalandırılması gerekiyor iki ile beş maç arası. Daha önce de bu tarz sosyal medya paylaşımlarından ceza geldi futbolculara.
Hı hı.
O yüzden ben burada Yunus Akgün'e iki ila beş maç arası bir ceza verilmesi gerektiği düşünüyorum bir hukukçu olarak.
Hı hı.
Şimdi kimse Beşiktaşlı bir oyuncu da olsa bu bence ceza verilmesi gerekiyor denirdim.
Kimsin diyebilirler tabii.
Çünkü bir hukukçu kimliğiyle söylüyorum bunu.
Hı hı. Bu videonun üzülerek söylüyoruz ki bir sağlık sorununun sonucu olduğunu tespit ettik. Sen ne kadar hukukçuysan biz de bir o kadar sağlıkçıyız. Ve sana bu hediyeyi göndermek istedik. Şimdi hediye neymiş hocam bir bakalım.
Ben açayım mı Beşiktaş olarak?
Aç hocam istiyorsan. Buraları yırtalım. Hah. Sen bir aç hocam. İçinde ne var? İlk olarak
Özgür Hocam merak etme. İçinde ne olursa olsun ben senin sesin olacağım burada, merak etme yani. Burada da bant var.
bir aç hocam.
İçinde bir kutu var, bir tane fotoğraf var galiba.
Bir kutuyu bir aç bir hocam. Neymiş ben de bilmiyorum. İlk defa görüyorum.
Önce kutuyu mu açayım, fotoğrafımı açayım?
Bir küçüğü aç bakalım. Neymiş küçüğü?
Bir kutu var.
Ne yazıyor hocam? Kutuda.
Hocam buraya ama burlamamız lazım. Bunu paylaşamayız yani.
Paylaşır hocam, çevirebilirsin.
Arkadaşlar bir <laughs> yanık kremi koymuşlar.
Yanık kremi gelmiş Özgür hocam için. Açmana gerek yok hocam.
Güzel mi yani?
Burada bir yanık kremi gönderilmiş sağlık için. Bir de bir de bir fotoğraf var.
Radyo kutusu getirmiş oraya ya.
Yani fotoğraf dediği. Hocam bu fotoğrafı sen göster.
Ama e, bu fotoğrafla oynanma var arkadaşlar. Önce fotoğrafı göstereyim.
Bu fotoğrafı göster.
Şöyle yakınlaştıracak mısın sen burayı?
Yakınlaştıracağım, görünmüştür. Yunus Akgün'le alakalı.
Ama arkadaşlar yani dün dediğim gibi ben maçı izleyemedim ama sosyal medyada gördüğüm bu fotoğrafın orijinalinde şu kafa kısmında kardeşi Hatayspor'un kaleciliğini yapan Arda kardeşlerin fotoğrafı vardı yani.
Hı hı. Aha. Hocam hakeme geleceğiz.
Yanlış mı gördüm?
Hakeme geleceğiz.
Yanlış mı?
Ben hediyeyi açıyorum şu an.
Hayır, ben hakem, hakem ayrı bir şey. Ben
Hocam bu hediye. Söz veriyorum hakeme geleceğim. Kısa bir not yazmış. Büyük kalıp buzla göndermek istedik. Ancak sana ulaşana kadar erir diye düşündük. Sağlıklı günler dileriz. Bir dost yazıyor. Kim gönderdi bilmiyorum. Gönderen kişiye buradan <laughs> teşekkür ediyoruz. Sağlıkla alakalı olan.
teşekkür etmiyoruz. Haddini bilmesini öneriyoruz. Böyle had hadsiz işler yapmasın yani.
Sağlık her şeyden önce gelir. Bunu Özgür hocama ben kendi ellerimle ileteceğim.
O kadar delikanlıysa adresini versin, biz de ona iadeyi hediye gönderelim yani.
<laughs> Kendi ellerimle ileteceğim. Bu birinci. Şimdi bu da benim hocama hediyem. Şimdi kendisi bana burada çelenkler.
Ha bana mı hediye o da?
Sana sana bu hediyem sana.
Leopar sen, leopar istemem.
Çelenkler hediye gelmişti bana. Yanlış mıyım?
Kedi gidenin hiçbirini sevmem, leoparı sevmem o yüzden yani.
Çok güzel bir hediye aldım. Bu hediyeyi de şansa aldım.
Büyük küçüğü hiçbir kedi sevmem biliyor musun?
Şansa aldım ama.
Bak, büyük küçüğü hiçbir hediyeyi sevmem ben.
Şansa.
Ke şey, kediyi sevmem yani.
Ben sana bak açayım. Açayım ben sana. Bu hediyeyi sen aç ve herkese göster hocam.
Ağır bir hediye.
Şimdi hocam açsın, ben şunu söyleyeyim. Ben Galatasaraylıyım.
Bu bir, bu bir defter veyahut da kitap galiba yani.
Bunu hiçbir zaman inkar etmedim. Ben Galatasaraylı olduğum kadar da bir hayvan severim.
Bu bir kitap.
Hayvansever olduğum için Burak hocama bununla ilişkili bir hediye almak istedim. Hocam da bunu gösterirse ekrana çok memnun olacağım bu hediyemi. Göster hocam hediyeyi. Göster hocam hediyeyi. Ne oldu hocam? Hediyeyi göster.
Önce biraz inceleyeyim.
Bir bak hocam, arkası arkası da güzeldir ama.
Evet hocam.
Evet hocama hediyem budur. Güzel. Ee... <laughs> Hocam e, okuyacağını da düşünüyorum böyle.
<laughs> Ertem. Hoca ne yapıyor ya Ertem? Şimdi aslı atılmaz bu nedir ya?
Hocamın bunu <laughs> Ar hocam arkasında daha güzel şeyler var.
Bu nedir hoca ya?
Ar ar
Gördüm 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 ya.
Hocamın beğeneceğini düşünüyorum.
Bak bak.
Ben bu hediyeyi beğenerek seçtim ve aldım.
Bugün bugün bu kanalda bir dakika laflar üstüne, ses, sesimiz üstüne gelmesin.
Evet hocam.
Bugün bu kanalda bir milattır. Bu yayını kimse unutmasın yani. Bunun rövanşı adı üstünde kanalda olduğu gibi elbet alınacaktır.
Şöyle dursun. Hatta şöyle de gösterelim. Kuşlar Ansiklopedisi. Şöyle arkada da kartalla alakalı bilgiler var. Buraya bırakıyorum. Şimdi hocam girelim maça. Tamam mı? Maça girelim. Ben maça girmeden hocama vereceğim sözü.
Girelim.
Hocam biraz dertli. Ben hocam maçı izlerken maçın sonunda çok önemli bir detay vardı. Çok önemli. Bir sosyal deney yapan arkadaşlar var. İşte araban ne kadar ne iş yapıyorsun, ne kadar kazanıyorsun gibi sosyal deney yapanlar var.
Tamam.
Maçtan sonra da bir arkadaşımız, buradan selam olsun, bir deney yapmış.
Kim bu arkadaşlar?
Futbolculara futbolculara şunu sormuş.
Hepsi meçhul mü yani?
Şunu sormuş.
İsimsiz şahıslar bunlar. Kim bunlar abi ya?
Şunu sormuş. Cebinde ne var diye bir soru. Sosyal deney. Bu arkadaşımıza benim dikkat çektiğimde en önemli oyuncu Davinson Sanchez'di. Cebinde ne vardı izledim. Ee, şaşırtan şeyler çıktı. Birincisi gördüğünüz üzere araba anahtarı. Araba futbolcunun olur araba anahtarı. Doğru mudur? Araba anahtarı çıktı.
Takım otobüse gelmemiş mi yani?
Hocam araba anahtarı çıktı. İkincisi herkeste olan bir cep telefonu çıktı. Normaldir. Davinson Sanchez'in de cep telefonu elbet vardır.
Onun okuma yazması var mıymış ya?
Üçüncüsü Ciro Immobile. Ciro Immobile de <laughs> Davinson Sanchez'in cebinden çıkanlardan e, <laughs> bir kişiydi. E, <laughs> atmayacağım, atmayacağım.
Bırak şunu ya. Bırak ya. Atma oğlum şunu yere. Ver şunu bana ver. Tamam.
Atmayacağım. Burada, burada, burada dursun.
Benim topçum değil mi abi? Ver şunu adamı bana ya.
Burada dursun.
Daha bir işin var mı abi senin onunla?
Al hocam.
Ver ya. Allah Allah.
Hocam benim söyleyeceklerim bunlar.
Koyayım şu ansiklopedinin arasına ya.
<laughs> Benim söyleyeceklerim bunlar. Sendeyiz hocam.
Bu kadar mı hocam?
Sendeyiz hocam. Ben hediyelerimi verdim sana.
Ee, öncelikle dün deplasman tribünündeki iki bin beş yüz tane katılan biri olmaktan onur duyuyorum.
Geri kalan her şey sende. Hı hı.
Ee, sahada takımımız elinden geleni yaptık, kadar biz de tribünde yapmaya çalıştık. İlk baş kısmı böyle geçelim hocam. Maçla ilgili dediğim gibi biz tribünde çok şey, çoğu şeyi net göremiyoruz, tekrardan da göremiyoruz ama daha sonrasında baktığımız kadarıyla ortada on iki on bir mücadele vardı.
Evet hocam. Hı hı. Hı hı.
Ee, hatta saha dışında kamera karşısında işte kamera başında, ekran başında bekleyen bir V A R ekibi de vardı. V A R ekibinin ismini bilmiyorum da şu an yani.
Hı hı.
Ona karşı verilen mücadele vardı. Ee, bizim takımımız bence elinden geleni yapmaya çalıştı. Daha iyi kesinlikle olabilirdi. Ama kanat oyuncularımızın olmaması, yani kanat orijinal oyuncularımızın olmamasının E, sorunlu yaşadık.
Hı hı.
Semih Kılıçsoy beklediğimin çok altında kaldı. Perşembe günü Lyon zaferinde Muçi var kanatta. O çok kötü olunca Semih bu maçı ilk on bir başladı ama Semih de istenileni vermeye geçtim. Çok daha altında kaldı yani.
Evet.
Ama tabii işte buna rağmen biz buradan puan veyahut da puan alabildik. Tabii ki Arda kardeşler bunu istemedi yani. Şimdi çok net üç dört tane pozisyon var.
Evet hocam. Say bakalım o pozisyonları, hadi biraz tartışalım.
Bununla, bununla e, herkesin veyahut da futbolu objektif yaklaşan herkesin fikri net olduğunu düşünüyorum.
Tamam hocam, tartışalım hadi. Bana pozisyon söyle.
Barış Alper, Immobile.
Evet. Bir. Bir saydın.
yüzde yüz kırmızı kart. Gole giden bir topçu.
Bir saydın.
Lafımı kesme. Sözü bana vermedim sana abi.
Bir saydın. Hayır bir bu.
Lafı, ama lafımı kesme abi ya.
Tamam pardon. Evet sen de.
Gole giden bir topçu. En yakındaki adamın ona kalma şansı yok.
Aha.
Oraya düştü, buraya düştü. Yüzü oraya dönük, buraya dönük yok. O adam kaleye ters dönük de olsa o pozisyonda döner gider kale golü atardı yani. Hiç kimse onu yakalayamazdı. Çünkü çaprazdan geliyor bu adam ya.
Hı hı.
Kaleden tam dibinden gelmeyecek ki o şey yani. O defans burada, bizimki burada. Kaleye bin defa daha önce giderdi Galatasaray'ın son stopere, so, içerideki stopere göre yani.
Evet hocam.
Bu bir.
Evet.
Davinson Sanchez'in yumruğu.
Hı hı.
Bunu Immobile'nin olimpiyatta e, Barış Alper'in şamarlamasıyla kıyaslayanlar olmuş.
Evet hocam.
Birincisi Immobile orada Barış Alper'in e, tırnak içinde herkesin sempatikçe baktığı hayvanlığına tepki olarak yapmıştır. Sen ne ayaksın diye şamarı koymuştur üstüne.
Vay be. Hocam bir çiçek gönderelim Immobile.
Ama burada Sanchez'in yaptığı pozisyonda Immobile topu giderken adam top çıkmış gitmiş oradan ya.
Ee? Ee?
Yumruğu vuruyor. Sol kroşe bildiğin vuruyor yani.
Ne diyorsun ya? Hocam hapis cezası verilmeli. İstem hocam.
Davinson Sanchez'in Rafa'ya yaptığı pozisyon.
Hı hı.
Ceza sahası önünde.
Evet.
Son adam.
Hı hı.
Geçti ve yine kaleci karşı karşıya yani. Yani tekrarın tam bir kere mi dedim. Şimdi son adam konusunda emin değilim belki ama yüzde yüz net pozisyon yani.
Evet hocam. Hı hı.
Ve kırmızılık belki bu.
Nedir hocam netliği?
Yani tekmeli...
Kırmızılık, evet.
Hocam bir dakika durur musun? Konuşayım yani.
Pardon ben bir şey demiyorum hocam.
Tekmeli olmasa adamın belki dedik şey yani kırılma ihtimali olan pozisyon ya. Adamın yani e, ayak kaslarındaki titreme gözüküyor ya. Görüntüde ya bu kadar aciz bir hakem olabilir mi ya? Hadi bu hakem aciz, hadi bu hakem Galatasaraylı, hadi bu hakemin kardeşi Erce kardeşler falan her neyse yani falan her neyse yani. Vardaki adam bunu görmüyor mu ya? Icardi'nin penaltımsı pozisyonu on bir kez tekrarını veren beIN Sports Muçi'nin şey Muçi diyorum. Rafa'nın pozisyonu bir kere göstermiş diyor herkes ya. Sanki zaten spiker eski G S T V muhabiriymiş.
Hı hı.
Eski G S T V spikeriymiş. Adam sanki Galatasaray maçını yani Galatasaray'ın Avrupa'da yaptığı maçı anlatıyor sanki, böyle bir şey olabilir mi ya? Yani kameramanından spikerin rezalet bir beIN Sports yönetimi vardı ayrıca dün akşam ya. Zaten federasyon kısmı apayrı. Mesele şu değil. Galatasaray'dan kadro değil bizden çok daha iyi yani. Ben bunu daha önce söylemişimdir illa ki hatırlarsın yani.
Evet evet. Ya arada Galatasaray övüyor böyle bir on on iki saniye falan.
Galatasaray'ın Galatasaray'ın birinci forveti dediğimiz adam Osimhen yani bugün hala Türkiye'deki birçok insanın Galatasaray taraftarı dahil transferine inanamadığı bir oyuncu yani.
Hı hı.
İkincisi Icardi. Yani öyle veya da böyle her şekilde olsun Türkiye'de ikonikleşmiş bir hale gelmiş bir santrafordan bahsediyoruz. Üçüncüsü geçen sene Fenerbahçe'de ilk on bir şansı sürekli bulamamasına rağmen yirmi üzerinde gol atmış Batshuayi'den bahsediyoruz yani.
Evet hocam.
Böyle bir forvet hattı var karşımızda yani. E, orta sahası, defansı, kalesi oturmuş iki sene son iki senenin öyle veya da böyle şampiyondan bahsediyoruz yani. Galatasaray biz zaten yenerdi yani.
Hı hı.
E, bizim de eksiklerimiz vardı.
Hı hı.
Kanadımızda Rashica yoktu, Paulista yoktu ki Emirhan iyi oynadı ama şey Paulista bir eksik sonuçta yani. Kalede Mert Günok yoktu.
Hı hı.
Ya buna rağmen şey Galatasaray biz zaten yenerdi, onu demiyorum ama bizim meselemiz şu. Ya biz sahada yenilmeye zaten okeyiz ya. Yani biz sekiz tane yediğimiz zaman da sıkıntı etmedik yani. Sonuçta bu sahada futbol oynanıyor abi yani. Yarın on tane de yiyebiliriz yani. Senin kadar İbrahim Serter buna yani.
Evet hocam. Hocam senden sekiz duyunca bir tutamadım tabii, pardon.
Yarın yarın on tane de yiyebiliriz yani. Sorun değil, dert de bu değil. Biz Lyon'da bir sıfır şans yendik bu arada yani. O da ayrı bir şey ya. Allah korudu bizi Ersin falan değil. O, o da ayrı bir şey yani.
Doğru.
Ama mesele Galatasaray'ın buna ihtiyacı yok. Ben bundan bahsediyorum ya. Ama bana göre ihtiyacı yok ama yani bunu yapıyor yani. Bunu herkes gördü ya. Herkes görüyor yani. Bunu azıcık aklı selim Galatasaraylılar da görüyordur illaki ya. Ya Davinson'un yaptığı, Immobile yaptığı hareket, Rafa Silva yaptığı hareket, Barış Alper yaptığı hareketler yani. Ya bu kadar eyyamcılık olmaz ya. Ya ayıptır, yazıktır, günahtır ya.
Hocam.
Son bir pozisyonda var.
Hadi hocam yani kazandık hala konuşamadık.
Söylüyorum, sana bırakıyorum. İki, ikinci golde, ikinci golde Ersin direğin dibinde barajı ayarlıyor. Hakem çalıyor diyor, gol oluyor ya.
Hı hı.
Var mı böyle bir şey ya?
Haklısın hocam.
Ciddi soru soruyorum. Ne diyorsun buna yani?
Hocam olabilir, futbolun içinde bunlar olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir tabii canım hocam.
Aynı gol Galatasaray'sa ne yaparım? Bana bu şekilde tepki ver yani.
Hemen hemen açıklayayım. Bitti mi hocam?
Tamam sen de hocam.
Hakemle alakalı başka söyleyeceğim bir şey var.
Sen de hocam.
Sonra bölüyor falan diyorsun, üzüyorsun beni.
Yok yine de gerçi konuşuruz.
Var mı ekleyeceğim bir şey? Yok değil mi hocam?
Yok şu anlık yok. Gerçi konuşuruz zaten yine.
Şimdi e, Burak hocamın burada veryansını çok net anlayabiliyorum Arda kardeşlerle alakalı. E, ama ben Burak hocamdan şöyle bir şey beklerdim. E, içeride bir sıfır yendiğimiz maçta Icardi'nin attığı golde hocamla beraber izlemiştik. Orada Cenk Tosun'un Beyblade dönüşü bir penaltısı vardı.
bir sıfır mı?
Hatırla, beraber izlemiştik.
Icardi atmadı ki. Onu Mustafa kendi kalesine attı.
Yok ya işte hadi bu saatte Beyblade dönüşü bir penaltısı vardı.
Tamam.
Hocam burada penaltı ile alakalı konuştu ama şunu dedi. Biz ne oynadık ki bu penaltıyı istemeye yüzümüz var. Burak hocam böyle bir açıklamada bulundu.
Demişimdir.
Dedim mi böyle bir şey?
Demişimdir, doğrudur.
Heh, ben Burak hocamdan böyle bir şey bekliyordum. Beşiktaş bu maçta ne oynadı ki? Böyle bir şey söyleniyor. Şimdi baktığımızda burada sana da sorayım. Beşiktaş'ın bana net bir tane pozisyonu söyle hocam.
Oynatmadı ki hakemimizi ya.
O, o işi geçeceğim. Bir tane Joao Mario'nun pozisyonu var. Rafa Silva çıkardı.
Tamam.
Güzel bir şekilde çıkardı. Onu atsaydı maç bir bir olacaktı.
İlk yarı Semih pozisyonu var daha maçın başında.
Sıfırdaydı hocam. O oradan Semih sıfırdı.
O Semih'in saçmalığı yani.
Sıfırdı.
Kale içinde zaten top yani.
Sıfırdı o. Bir tane pozisyonu olan Beşiktaş'tan ben Burak hocamdan ki bunu yapmış biri derdi ki.
Ya adam gole gidiyor indiriyorsun. Neden başlıyorsun sen be adam ya?
Hocam hangisi ya? Tam ona geleceğim.
Immobile gole gidiyor, adam indiriyor. Neden başlıyorsun sen? Tabii vuramam ben topa ya.
Beni niye böyle ona...
Sen iyi misin ya?
Hocam ona geleyim mi? Bir dur.
Oyun mu oynuyoruz? Ben anlamıyorum ki böyle şey mi olur ya?
Hemen açıklamamı yapayım. Hemen <laughs> açıklamamı yapayım. Şuraya geleceğim. Şimdi hocamın Immobile ile alakalı söylediğinde şunu söyleyeyim. Ee, Immobile taç çizgisinin orada. Hocam tribünden izlemiş. Videoyu keşke izlese. Şurada açsam da izlese. Immobile'nin orada arkada koşan da koşan da Yunus Munus çok rahat yetişirdi o pozisyona.
Koy altına koyarsın. Yunus'un oynaması da ayrı bir hakem rezaleti yani.
Sarı kart, sarı kart çok doğru bir karardır orada. Bütün Fenerbahçelilere de sor, Galatasaray Beşiktaşlara da sor. Aklı selim Beşiktaşlara. Holigan arkadaşları, aklı selimlere sor. Onlar da sarı kart diyecek.
Ee, burada işte nasıl diyeyim oynayamadı.
Körler sağlar birbirine ayrılır işte.
Hani Beşiktaş iyi bir şekilde oynayamadığı için bunlar biraz şey. Arda kardeşe yine söylüyorum. Berbat maç yönetmiştir. Katılıyorum. Altına imzamı atıyorum. Ee, şimdi deniyor ki, deniyor ki hocam sorma bana sordurmadın.
Şöyle bir şey, sana soru soracağım, soru soracağım.
Şimdi bir tane şunu söyleyeceğim.
Hep bir rövanş, hep bir rövanş.
Davinson'un yumruğu deniyor. Yumruk. Demir yumruk Davinson. Şu işte kırmızı kart olduğu söyleniyor. Ben de şunu söyleyeyim. Şimdi ben Süper Kupa maçında burada Barış Alper'in orada hocamın dediği tokatlanmasına söylerken hocam gülüyordum burada. Hoşuna giden tar, hoşuna giden ama burada da şu var.
Ben cevabını vermedim, ben boşuna mı konuşuyorum burada? Ben anlamıyorum ki ya.
Davinson Sanchez çizgide ee, bir darbesi var mıdır? Vardır. Sarı kart verilmeli midir? Verilmelidir. Ama kırmızı kart değildir. Çünkü Barış Alper'in oradaki şeyde kıkır kıkır gülenler şu an kırmızı kart beklemesinler. Bunu şimdiden söyleyeyim.
Komedi ya, komedi şelalesi. Rapa pa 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 güldür güldür.
Immobile'nin, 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 Immobile'nin orada kırmızı diyenler Osimhen'in Emirhan Topçu'yla dönmesine de ufak bir baksınlar. Bunu da söyleyeyim. Orada da Osimhen tek döndüğünde tek gidiyordu. Emirhan Topçu.
Vallahi hatırlamadım, göster.
Vallahi hatırlayamazsın zaten.
Ama orta sahada değil mi?
Vallahi hatırlayamaz.
Nerede? Nerede?
Orta saha gitse Osimhen mi daha hızlı, Immobile mi?
Orta sahada. Orta sahada yani.
Çizgiden gidecekti. Kimse yok arkada.
Abi orta sahada ya elli metre yol var be abi ya.
Immobile mi hızlı, Osimhen mi? Taçın orada o Immobile. Taçın orada ona diyorsun ki Immobile sanki Tazmanya canavarı Immobile gidiyor.
Taçın orada mı? Taçın orada mı?
Taç oraya gidiyor top.
Aga kale, ceza sahası, Immobile şurada bir yerde.
Evet.
Taş taş burada koyayım ya.
Taçın oraya işte. Ya o sarı kart falan yüzde yüz sarı kart. Bir de şuna geleceğim.
Ya.
Davinson'a kırmızı şu bu. Bir tane Beşiktaş aleyhine yaptığı hata Barış Alper'in kırmızı kart görmesi gerekiyordu. Bunun da sebebi ikinci yarıda Semih Kılıçsoy'u bir çekti. Orada kırmızı kart, bak bunu söylüyorum, objektif olarak söylüyorum.
Ya Allah'ım neler var ya. İlk golden önce de faul vardı. Bak aklıma parça parça geliyor ya.
Bunu söylüyorum. Kırmızı kart görmeliydi Barış Alper. Bunu çok net söylüyorum. Ancak Icardi ile alakalı arkadaşı şu an kamera önüne davet ediyorum. Icardi'nin pozisyonuyla alakalı izlem...
Penaltı.
Efendim?
Penaltı.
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 Niye vermedi? Bizi oynatmadılar ya. iki sıfır yapma diye bağırayım mı burada?
Eyyamcı! Eyyamcı! Eyyamcı!
Ha.
Eyyamcı. Peki, peki sana sorum.
Burada yok. Sadece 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 şu olunca söyle.
Sen bana soru şimdi sıra bende. Hakemin on tane hatasından kaçı Galatasaray kaçı Beşiktaş'tır?
Tamam. Sayayım ben Galatasaray yaptığı hataları da.
Say, say, hayır, söyle bak.
Sayayım. Udokai'nin, Şerendur'un, Osimhen'in buraya var mı darbesi?
Bir dakika, bir dakika. Sayı ver, bak sayı, sayı bak bir dakika bak.
Gel gel. Var mı darbe?
Oğlum konuşsana bir dur.
Basma var mı yok mu? Ay, aynısı sen dedin bana.
Sana cevabını ver, sonra açıklamasını yap.
Dinliyorum. Evet.
on tane hatası varsa kaçı Galatasaray'dır kaçı Beşiktaş'tır yani.
Net olan mı?
Aleyhine.
Aleyhine. altıya dörttür.
altı kim?
altı Beşiktaş hata yapmıştır. dört Galatasaray yapmıştır.
altı dört yani.
Aynen. Sayıyorum anne. Öyle bir şöyle bir oluşuyor ki.
İlk golde de faul yok mu Rafa Silva'ya bak ama emin değilim bak izleyemedim için maçı bir şey diyemiyorum.
Hangisini? Ya emin değilim ne? Söyleme o zaman.
Abi izleyemedim ki maçı ben ya.
Hangisini? Ay emin değilim diye diyorsun o zaman.
Rafa Silva'yı Rafa Silva mı bilmiyorum çekiyor bizim bir oyuncu burasına, hatta forma boynuna boğazına geliyor.
Ee, kimin çekiyor?
Galatasaray bunu çekiyor ama bak hatırlayamıyorum kim olduğunu.
Tamam.
Sonra dönüyor top Semih Icardi'ye faul yapıyor.
Tamam.
Duran toptan ilk golü yiyoruz biz yani.
E tamam. E burada.
La ilk golü faul, orada faul verse o pozisyon gelmeyecek, sen iyi misin ya?
Hocam bak alakası yok. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Sen şimdi burada Twitter'da gördüğün kesitlerden buraya geliyorsun. Bu var bak bunu söyleyeyim. Bana gösterdiği Immobile pozisyonunda fotoğraf.
Hocam alakası yok, direkt kısım neresi yani?
Sadece fotoğraf var. Video da yok.
Aç videoyu aç, aç izleyelim şu videoyu aç.
Video da yok. Fotoğrafı göstermiş.
Ya aç şu videoyu izleyelim o zaman ya.
Immobile yerde. Yerde Immobile. Ka- kafası oraya dönük. Kaleye dönük. Diyor ki gidiyordu. Yunus yetişemez.
Ya ben diyorum ki kale burası olsun, Immobile buraya baksın.
Sarı kart doğrudur.
Ya dönüp yine gider. Zaten Yunus Akgün maç oynamaması lazım abi, sen iyi misin ya?
Niye?
Kural net.
Evet, hukukçu geldi. Hadi bakalım.
Yaptığı hareketin Instagram'daki gönderisindeki küfürlü beste paylaşmanın cezası iki ila beş maçtır. iki ila beş maçtır. yüz on yedi bin ceza ancak Galatasaraylı bir oyuncuyu derbi öncesi kurtarmak adına yapılacak bir harekettir. Başka bir yolu, bunun yolu yok yani.
Reklamlar.
Buna koyarım böyle işin yani ha. Var mı lan böyle bir şey ya?
Şunu söyleyeyim, hemen geliyorum.
Ya ay neyse.
Ligin, ligin en iyi kalecisi bizde. Stoperi bizde. Orta sahası bizde. Forveti bizde. Çok ligin üstünde bir takımız. Sabahtan akşama kadar burada ağlayabilir. Yanık kremlerini istediği yere sürebilir. Sabaha kadar oynasaydı Beşiktaş, Muçi'nin kaleyi görmeden vurduğu, kaleyi gözü kapalı vurdu, çatala gitti.
Ya vallahi anlamıyor ki, hepsine söylüyorum. Bak Galatasaray biz yenebilirdi yani.
Sabahtan akşama kadar oynansa bu böyleydi.
Yenebilirdi.
Beşiktaş top mop da oynamadı.
Ha şu da var ki, şu da var ki biz bundan üç sene önce Galatasaray'ın Falcao'ya, ama cümlemi söyleyeyim istiyorsan ama lafımı ağzıma tıkıyorsun yani.
Bunu da söyleyeyim. Bana şunu söylesene. Şunu söyle bak. Şunu söyle. Kardeşim sen tribündeydin değil mi? Sen tribün, sen maçı izledin. Normal izledin. Beşiktaş'ın baskıdan çıkarken bak dikkat etmiştir. Baskıdan çıkıyor Ersin, Emirhan. Emirhan Ersin'e veriyor. Ersin dikiyor Semih'e. Semih de taç Galatasaray. yetmiş tane bunu yaptılar. Doğru mudur?
Semih yetersiz vakit.
Bak yaptı mı bunu? Şimdi bunu gelip konuşma şu. Beşiktaş baskıdan çıkamıyor. Beşiktaş Galatasaray üstünlük sağlayamadı.
Ya arkadaşım bak hatırlıyorum, ben bu cümleyi daha önceki bir derbide de kurdum.
Şunları yapamadı. Ee Ee
Sen benim hakkımı ver, ben on tane yiyeyim ya. on tane yiyeyim.
E tamam, Icardi'nin penaltıyı kimin hakkı?
Sen hakkımı ver.
Kimin hakkı?
La Icardi penaltısını verirsen benim fikrimi de ver o zaman ya.
Tamam ben de diyorum ki Icardi'nin penaltısı oldu mu iki sıfır oluyor.
Sana bir tane var, on tane var ya.
iki sıfır oluyor.
Lan ilk gol atan faul var diyorum sana burada ya.
Ya yok oğlum yok.
La adam çekiyor bu oyuna kadar çekiyor ya.
O ikinci gol o. Rafa Silva'nın dediğin o.
İkinci golde
Rafa Silva'nın bilmeden konuşuyorsun. Rafa Silva'nın o.
Ertan Hoca ne anlatıyor?
Ya Ra-
ya tamam Immobile, Immobile konuşamadım. Immobile'nin ilk baştaki o e, Davinson olan pozisyonu, Barış Alper'le olan pozisyonu bir sıfırdan önce mi sonra mı?
Tamam. bir sıfırdan sonra.
Tamam iki sıfırdan önce yani.
Evet.
Onu verse belki ben sana bir bir olacak. iki sıfır hiç öyle bir skor ortaya çıkacak yani.
Gülüm sen orada verdiği var ya kırmızı beklediğinde. Kırmızı beklediğin pozisyon.
Tamam tamam.
Hani faul vermedi dediğin. Faul vermedi orada.
Faul verdim vermedim onu hatırlamıyorum. Tamam.
Faul vermedi ona. Faul vermeyen adam kırmızı nasıl verecek?
İşte ha, e, hata burada başlıyor işte ya.
Tamam ben de bunu söylüyorum. Adamın hata...
Kırmızı verme, gole gidiyorum ben orada zaten yani.
Gülüm bak ben sana şunu söylüyorum.
Bak diyeceğim şey oturdu bana ya.
Faul verir. Faulden sonra V A R'la konuşur. Kırmızı vermez anlarım. Adam faul vermemiş buna.
Ya e tamam burada yani şimdi e tamam e heh, tamam.
Bunu söylüyorum. Hatalı diyorum ben sana. Ha? Ben buna bir şey diyor muyum?
Ama sen diyorsun ki Icardi orada aslında iki sıfır olacaktı diyorsun.
Evet iki sıfır olacak.
Ben sana diyorum ki hata yapmasaydı iki sıfır olacaktı diyorsun, doğru mu?
Tamam.
Ben sana diyorum ki eğer hata yapmasaydı zaten orada ben gole gidiyorum bir bir olacaktı belki de yani. Böyle bir mantık olmaz diyorum sana o yüzden yani.
Anlatamıyorum ki. Beyler anladınız mı beni? Icardi atsaydı maç iki sıfırdı. Gülüm.
Ben sana diyorum ki hata yapmasaydı hakem iki sıfır olacaktı diyorsun diyorum, doğru mu?
Evet olacak.
Ben sana diyorum ki eğer hakem hata yapmasaydı Immobile'nin pozisyonunda belki ben bir bir yapacaktım orada. Sen niye anlamıyorsun bunu ya?
O iki sıfır o penaltıdan sonraki pozisyonu.
Penaltıdan önce dedin daha demin ya. bir sıfırdan sonra dedin ya.
Onu demiyorum. Immobile'nin demedin. Rafa Silva'nın pozisyonu dedin.
Tamam Immobile diyorum ben sana.
Immobile iki sıfırdan penaltıdan sonraki bu o pozisyon. İkisi de sonra.
Davinson'la olan şey Barış Alper olan pozisyon bir sıfırdan sonra değil mi ya? bir sıfırdan sonra, iki sıfırdan önce ya şey.
O penaltıdan sonrayı diyorum işte sana.
Icardi'nin penaltıdan önce
Ben de diyorum ki sana güzelim. Davinson olan.
Icardi'den sonra Rafa Silva oldu.
Evet onu diyorum işte.
Yani atağın devamı.
abi Icardi'ye verilmeyen penaltı.
Tamam.
Sonrasında Rafa Silva.
Aynen ha.
Sonra ikinci gol yani.
Evet.
Icardi'nin verilmeyen penaltısı ne zaman oldu?
bir sıfırdan hemen sonra. Allah Allah, sabır anlatamıyor.
Yine, yine oturmadı yani.
Sonrasında Rafa Silva olayı oldu zaten. Hakem de onun şeyine vermedi bence.
E? Ha?
Yani Icardi şey Rafa Silva'nın pozisyonu bir sıfır iken olmadı mı yani?
Kral iyi ki
Şey.
bir sıfırdı.
geldin. İyi ki geldin kral. İyi ki geldin. Yoksa vallahi zapt edemiyorum. Twitter'dan duymuş gelmiş buraya. Hala anlatamıyorum da derdimi.
Abi maçı izleyemedik ne abi yani.
İzletiyor bak, görünmüyor ama şu an karanlık bir görüntü. Bak anla, dediğimi anladın mı sen? Bu mantığı anladın.
Şu mu? bir sıfır oluyor. Ee,
Sonra Icardi'nin pozisyonu, sonra Rafa Silva.
Aynen ha.
Hemen
Immobile pozisyonu.
O
atağın devamı zaten.
Immobile pozisyonu Rafa'dan da sonra yani.
da sonra Immobile'ninki sonra.
Immobile'nin daha çok sonra.
İkinci yarıda o.
Daha çok sonra ikinci yarıda.
Yani şey Icardi'nin penaltısı vermedi diye bize de ya yapmıştı gibi bir şey görüyorum yani.
Ha ona diyorum Allah gel öpeyim amına koyayım, anladın ya.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Hay anladı, girdi şu beyne ya.
Icardi'nin pozisyonu çok net penaltı değil bu arada yani.
Bak R C hop anarya hop çekti bak hop aldı al bakayım zınk. O kadar bağırdı ağladı çağladı.
Ya.
Gördünüz zınk oldu bir anda. Hocam da hocam da bunlar normaldir.
Abi izlemedik maçı ne yapalım? Özgür Hocam burada yoktu yani.
Hocam normal bunlar. Ben alışkınım hocamla.
Abi ya izlemedik maçı ne yapalım yani?
Aldı bak zık zık yaptı bir anda. Icardi flu flu oldu bir anda böyle şey oldu.
Ya Özgür Hoca'yı çağırmadan burada bize şey yapıyor yani ama.
Burada yine söylüyorum Beşiktaş e, eksiklerinden kaynaklı.
Abi sen şöyle bak Furkan sen yine oraya bak abi, ben inanmıyorum bunlara yani. Buna hiçbir
Oğlum doğru lan.
Oğlum ben demiyorum, kuzenin diyor lan.
şey inanmıyorum yani. Ona, ona, ona da inanmıyorum abi.
Allah Allah.
Ona da inanmıyorum.
Doğru mu?
İzliyorum şu an.
Ha. Bütün maçı izliyor.
Doğru ya.
Ma-
Maçı bir de dakikayı da söylerim de.
Hocam bir de Immobile'ninki net ikinci yarı. Net yüzde yüz ikinci yarı.
Oğlum ikinci yarı sağ çapraz bu tarafa
O yüzde yüz evet.
İkinci yarı mı?
görüyordunuz.
Ya ikinci yarı olmasa bile o penaltıdan sonra penaltı çünkü on, on yedi falandı.
Immobile'nin pozisyonu. O ilk yarıda oğlum kaleye atıyorum. İlk yarıda oldu pozisyon ya.
İkin, o zaman bak penaltıdan yüzde yüz sonra. Yani burada söyleyeceğim şey şu.
Vallahi izle, izleyemedik maçı yani.
Maçla alakalı düzgün bir şey söyleyeyim. Beşiktaş'ın eksiklerinden kaynaklı e, yeterli e, bir performans gösteremediği, Galatasaray'ın da iyi oynamadığı, yine söylüyorum. dört dört iki Galatasaray çok zorlanır. E, bir tane orta sahasında muazzam bir o, o yani sol ayak Brezilyalı bir Sara'nın şöyle gösterip Osimhen'in ağzına attığı top. Yani Galatasaray yetenekli ayaklarıyla ne oldu?
Ersin barajlar ya direğin dibinde ya.
Ya bunlar öncesinde taça ağlarlardı. Taç bizden çıktı ondan çıktı diye ağlarlardı.
Bunlar da bunlar da ezelden beri kayrılmaya alışmışlar.
Şimdi, şimdi baraja geçti bir anda.
Mantıklı olan hiçbir itirazı bile kabul edemiyorlar, gelemiyorlar çünkü.
Hiç değişmeyen, hiç değişmeyen şeylerdir bunlar. Galatasaray taraftarını kutluyorum.
Abi dediğin yanlış olan şey ne ya?
Galatasaray taraftarını.
Yanlış olan şey ne yani?
Yanlış olan ne?
Adam direğin dibinde baraj ayarlıyor, hakem çalıyor, duruyor, oynatıyor. Var mı lan böyle bir şey?
Hocam üç yıldır taça ağladınız. Taç Mariano'dan mı çıktı?
Ya hocam taştı taştı bu da bu yani.
Onu ağladınız. Şimdi baraja mı başladık?
Siz de vallahi kayrılmaya öyle alışmışsınız ki doğruyu söylemek bile sizi bu kadar rahatsız ediyor yani.
Ya doğruluk ne var burada ya?
Ya doğru bir şey mi şu an hakemin yaptığı yani?
Benim anlamadığım şu. Burada hakemin yaptığı doğru demiyorum.
E sen bunu savun yani bak Allah aşkına Allah aşkına ya izleyenlerden bir yani aklı selim bir alakalı yorum yapsın ya.
Doğru demiyorum. Bak çalmış. Hı hı.
Aynı pozisyonda e, Muslera direğin dibinde barajı ayarlarken hakem düç alsa ortaya açsa oyuncu gol olsa Muslera ne yapardı? Galatasaray ta- takımın sahada ne yapardı hakemi? Galatasaray yönetimi ne açıklamalar yapardı? İbrahim Sertel bu Rövanş Spor ofisinde ne söylerdi? Allah aşkına bana biri bunu söyletsin ya.
Ben de şunu söylüyorum. Yine söylüyorum. Bak yine söylüyorum. Söylenmemiş gibi davranılıyor. Arda kardeşler rezil kepaze bir maç yönetmiştir. Dedim mi ben bunu? Dedim mi kral? Dedim.
Dediğim şeyin de sebebi şu. Icardi'nin penaltı pozisyonunda bunu vermeyip fokurdamalar, oynamalar, oraları buraları oynatmalar başlamıştır. Sonrasında rezil kepaze patır patır bıraktığı bir maç yönetmiştir. Bunu söylüyorum.
O zaman ben dedim ki keşke penaltı da verseydi, bizim on tane pozisyonumuza verseydi yani.
Yine altını çiziyorum. Yine altını çiziyorum.
Sana şu an bir sene çiziyorum. bir sıfır oldu.
Evet.
Ee, Icardi'nin penaltısı verildi. iki sıfır oldu.
Tamam. Tamam.
Sonra hak edilişi üzerine, hak edildiği üzere Rafa'nın pozisyonunda, Davinson'un ilk yumruğunda şey Immobile'ye, sonra e, Rafa yaptığı hareket kırmızı.
Hı hı.
Çift sarıdan kırmızı yani.
Tamam aha.
Hadi çift sarı olsun, lanet olsun yani.
Hı hı.
Çift sarıdan gitti diyelim.
Tamam.
Immobile'nin Barış Alper'le pozisyonu kırmızı.
Hapis yattı. Evet evet.
Kaldı Galatasaray dokuz kişi yani.
Immobile Barış Alper kırmızı değil de evet.
Tamam o zaman bıraksın gole gitti o zaman o zaman. Ne, ne o ne o?
Ben orada kırmızı demedim. Ben ona demedim kırmızı.
Adam Immobile'nin Barış olan.
Ben Barış Alper'in ikinci yarıda Semih'i çektiği pozisyona dedim kırmızı.
Abi ver şu telefonu. Abi bu adam vallahi de bile bir daha bir daha izleyeceğim, bir daha izleyeceğim, bir daha.
Sonra da Emir, Emir gelse Allah aşkına, Allah aşkına, Allah peygamber aşkına gel kral, gel kral, gel kral.
Ben
Gel gel, hiç sıkıntı yok. Emir İlter, Burak'ın kuzeni, gel Allah aşkına Fenerbahçeli açsana şunu.
ben şu telefonu sikerim ya, uğraşmak yani.
Aç şunu, aç, aç şunu. Bak son top, son son adam kim kanka burada Allah aşkına?
Selam vermiyorum. Selam vermiyorum.
Bak vurdu.
Bak bir dakika dur, durduruyorum.
Bak.
Bir dakika dur.
Bak dur dur vur vur topa vur.
Bak bir dakika dur, sen bir sakin ol.
Heh, vur.
Bu pozisyonda izlediğimiz noktada sana söyleyeceğimiz yerden itibaren Immobile kaleye gidip gol atar mı atamaz bana bunu söyle yani.
Tamam gel başlat. Başlat. Bak kanka daha topu kontrol etmedi bak daha etmedi topu.
Bak faulü burada yapıyor oğlum.
Etmedi. Nerede var sarı mı?
Atamaz. Adam atamaz.
Eline sağlık.
Siktir git ya.
Teşekkür ederim.
Atamaz.
Teşekkür ediyorum.
Al bir Fenerli bir Galatasaraylı, ne bekliyorsun ki abi?
Atamaz. Ben Galatasaray'ı hayatta savunmam
Teşekkür ediyorum. Teşekkür
Ne baba?
arkadaşlar.
ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ya şu görüntüye bak, kafayı yersin ya.
Hayatta savunmam, hayatta sevmem ama atamaz.
Teşekkür ediyorum.
Atamaz.
Teşekkür ediyorum.
Fenerli Galatasaray savunuyor abi, şuraya bak.
Çok teşekkür ediyorum.
Atamaz.
Ne bekliyorsun ki?
Çok iyi ki geldi.
Vallahi futbolu kimi konuşuyoruz ben bilmiyorum ki ya.
Sarı karttır.
Ben futboldan
Bunu en iyi futbolcu
Sarı karttır.
anlamıyorum.
Bak şunu da sorayım.
atamaz bu arada. Havadan gelen bir top.
Ben futboldan anlamıyorum. Bu adamlar bin defa anlamıyor futboldan.
Şunu sorayım.
Bu kadar basit ve net yani.
Şunu sorayım. Kardeşim isim neydi?
Havadan gelen bir top.
Bir saniye. Kardeşim isim neydi?
Yerden olsa atabiliriz.
Furkan mıydı? Kırmızı kart mı sarı kart mı?
Sarı kart pozisyonunda.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu arada o pozisyonu Immobile değil, böyle günümüzün en iyi futbolcuları bile o şekilde kontrol edip atamaz. Top havadan geliyor ve Barış
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Topu ayağının dibine indirmişler, iyi
Alper
Teşekkür
misin?
nasıl ayağının dibine?
ediyorum.
Top sekiyor havada kalmıyormuş herhalde ya.
Havadan kolay bir top mu orada?
Neyse abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Abi kiminle
Kolay
Çok teşekkür ediyorum.
konuşuyoruz futbol bilmiyorum yani.
bir top değil. Ce- ceza sahası içinde olsa penaltı ama o topa gidip atabilecek günümüzde yani büyük takımlarda
Tamam oğlum tamam bırakın.
Çok iyi, çok iyi.
bile öyle bir oyuncu yok.
İyi ki, iyi ki buradalar. <laughs> İyi ki buradalar. Yoksa bu bu kat
Ya abi valla
Galatasaray'ın şansı var
kapalıyla.
şurada var ya değil iki tane Fenerli, on tane Fenerli, yirmi tane adam olsa yine ikna edemezler.
yani.
O çok çok net yani.
Birincisi Fenerbahçeli kuzenin, diğeri tribünden kardeşin, anladın mı?
Vallahi var ya. Vallahi ondan beklemedim bir açıklama geldi de yani.
Ha?
Vallahi bak ben yine aynı
Bitti.
Maalesef.
şeyi bu yayında dört veya da beş kez söylüyorum. Galatasaray bizi bu kadro değeriyle bu e, oyuncu kalitesiyle yenerdi.
Hı hı.
Ama sen benim hakkımı ver, ben yine kaybedeyim diyorum. Bu bir. İkincisi ben dün akşam bizim işte sabaha kadar yenemeyecek bir oyun oynadığımızı düşünmüyorum yani. Düşünmüyorum.
İyi de haklar verilse şimdi Icardi'nin ikisi olsa üç dört gelecek hocam ya.
Yenerdik yani. E hocam sonra da ya abi
Teşekkür ediyorum. Ya sen var ya adamsın lan.
Lan biz de Galatasaray
siz var ya
Ne güzel
çekemezsiniz ya.
sana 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 sana
konuşuyorsun lan. Bak.
Galatasaray beni çekemez.
güzel. Ya sırf benim amacım yapıyor. Ben anlamadım yani.
Böyle bir şey olamaz ya.
Böyle saçmalık saçmalık olamaz yani.
Ben Beşiktaş formasını
Ulan böyle bir şey olamaz ya.
La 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 la.
bile vermedim maça.
Adamış hayatların umudu şanlı.
Vallahi çok büyük, çok ağır saçmaladın yani. Harbiden çok saçmaladın yani.
Abi yapma vallahi billahi yapma. <laughs> Yapma saçma hareketler ya, sinir bozma ya.
Öyle bir şey yok bu arada. Ben Beşiktaşlı olarak izledim yani.
Abi sus tamam, sus abi. Susar mısın abi yani, saçmalıyorsun ya.
Ama elleri doğru doğru.
Ne yapıyorsun İbo yani? Neye, neye gülüyorsun yani?
Bir şey yapmadım oğlum, sen istedin.
Vallahi ya dur abi, sen saçmalıyorsun ya amına koyayım.
Kral izledin, Yunus Akgün müymüş son adam?
Vallahi saçmalıyorsun yani.
Yunus Akgün'müş.
Evet, Yunus'la Yunus'la Sanchez aynı anda koşuyor.
Yunus Akgün.
Aralarında iki buçuk metre falan var Sanchez'le.
Tamam.
Ya Immobile oradan bin defa gol atar, yapmayın arkadaşlar ya.
Tamam, hocamın fikridir.
İstediğiniz kadar konuşun yani.
Yine söylüyoruz. Ben sarı kart diyorum, hocam kırmızı kart diyor. Olabilir. Burası hocamın yorum yapı, yorumudur bu. Ee, hocamın ilk burada kaybettiği derbi değil. Son da olmaz diye düşünüyorum <laughs> büyük ihtimal. Yeni derbilerde inşallah hocamın kazandığı, hocamın e, hediyelerinin olduğu,
Ya bırak şu sikerim şimdi senin şeyini yapacağın şeyi orada ya.
<laughs> ben inşallah hediyelerinin olduğu videolarda görüşmek üzere. Çok gergin bir video oldu. Karman çok güzel bir video oldu hocam. Değil mi? Sakinledin mi?
Ya çekin yani.
<laughs> Sakinledin mi hocam?
Sezgin Günler serbest bırakılsın. Sezgin abiye selam olsun.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda, <laughs> yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>